Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki Galatasaray transfer gündemi bir hayli yoğun arkadaşlar. Fabrizio Romano'nun haberine göre yaklaşık 2 gün önce Galatasaray Atletico Madrid ile bir hayli görüşmelerini sıklaştırdı ve bu konuda Rodrigo de Paul'u gerçekten çok istediklerini Atletico Madrid yönetimine bildirmişler. Rodrigo de Paul'un şu an yaklaşık piyasa değeri 10 milyon civarında arkadaşlar. Ve bu 10 milyon bandını yaklaşık 5 ila 6 milyon bandına çevirmeyi, 6 milyon bandına dönüştürmeyi hedefliyorlar Galatasaray yönetimi. Ancak Erden Timur bu noktada Paredes'ten alacağı bilgiden sonra Rodrigo de Paul'u istemeye çalışacak arkadaşlar. Çünkü şöyle, Paredes yaklaşık 24 saat önce Galatasaray yönetimine konuşma teklifi sundu ve talepte bulundu. Galatasaray yönetimi ise şu an Paredes'e oldu gözüyle bakıyor. Paredes'in alternatifi olarak şu an tüm hatlar Rodrigo de Paul'e çevirmiş durumda arkadaşlar. Şu an Atletico Madrid oyuncuyu her ne kadar bırakmak istemese de Rodrigo de Paul gerçekten çok klas ve çok yıldız bir futbolcu. Gerçekten hani bunu söylemeye bile gerek yok. Şu an zaten aktif bir şekilde Arjantin milli takımında futbol koşturan bir yıldız. Hele hele Messi'nin sağ kolu olarak biliniyor Rodrigo de Paul. Bunun yanı sıra şu an ayrılmaya sıcak bakıyor arkadaşlar. Galatasaray'ın da UEFA Şampiyonlar Ligi faktörü olduğu için elini biraz daha güçlendiriyor arkadaşlar. Bu konuda anlaşmanın yakın olduğunu söylemekte fayda var. Şu an herkes Paredes'in gidişatını bekliyor arkadaşlar. Paredes'ten gelecek duruma göre Rodrigo de Paul için harekete geçilip geçirilmeyeceği söz konusu arkadaşlar. Bunun yanı sıra gelme olasılığı olarak %70 civarı arkadaşlar. Şu an transfer market zaten %75 üzerinden açtı Rodrigo de Paul'un şeyini, gelme olasılığını. Şu an Paredes'te ise %90'a çıkmış vaziyette gelme olasılığı arkadaşlar. Fred konusuna değinmek istersek, Fred konusu şu anlık için gündemden düşmüş vaziyette arkadaşlar. Fred'in Manchester United'ın tavrı gerçekten çok net bir şekilde 15 ila 20 milyon arasında bir bonservis beklediklerini söylemekte fayda var arkadaşlar. Oynatmadığınız futbolcuya 20 milyon euro piyasa değeri biçiyorsunuz ve oyuncu 30 yaşında arkadaşlar. Fred'in yaşı şu an 30. Yani gerçekten çok abartılacak bir piyasa değeri. Şu an 20 milyon euro ve Fred için Manchester United hani sırf Arap Ligi'nden bir teklif alabilmek için bu tarz yolları izliyor arkadaşlar. Ben bu konuda iki Arjantinli'den birinin geleceğini düşünüyorum. Ya Paredes gelecektir ya da Rodrigo de Paul gelecektir. Galatasaray'ın 8 numara orta sahası için arkadaşlar. Bugünlük Galatasaray haberleri bu kadardı. Bizi takipte ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anlık 400 aboneye yükselmeye çalışıyoruz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzon haberlerini bu kanalda görebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.